Sevdaya tutunmak. Önce hasreti koydun gönlüme. Yandı, yandı durdu gönlüm. Acıdı içim, sığmadım bendime. Hasret oldu adın, dinmedi acım. Gelemedim kendime. Sevdası büyük adamım ben. Herkes yüreğinin kalıbını koyar ya ortaya. O kalıplara sığmadım ben. Sonra sen geldin. Seni beklerken içilen suyun berraklığını, alınan nefesin ciğerlerimi dolduruşunu, yağan yağmurda ıslanan toprağın o güzel kokusunu, yani kısacası yaşamaktan mahrum kaldığımı anladım ben.
Rahat mısın şimdi?
Şimdi gözlerine bakınca secdeye duruyorum, şükürlerle Rabbime el açıp. Ömrü yoluna serdim, gönül kapılarımı sonuna dek açıp.
Rahat mısın şimdi?
Ne sen bir adım öteye git, ne de bu gönül geçsin serden. Çünkü serden geçerim, senden vazgeçmem ben.
Artık duy sesimi, duy sesimi, duy sesimi. Çok özledim seni.